Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle sarımsaklı köfte yapacağım. Şu bardağımızda, klasik bardakta 3 bardak simidimizi ekledim. Şöyle bir bardak daha, 3 bardak. Deden çağırıyor Yusuf. Bunun üzerine şöyle suyumuzu ekleyelim. Göz kararı. Bu 10-15 dakika beklesin.
Ben geliyorum. At şunu.
Şöyle suda biraz beklesin. Daha sonra şöyle tuzumuz, kırmızı biber, karabiber, kimyon.
Baba sen ne diyorsun ya sen?
Şimdi şöyle bir yemek kaşığı salçamızı ekleyelim.
Sen demiştin. Babaanne.
Hı.
Şey babama harcamışsın.
Yusuf.
Başladı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar babaannem. Ne yapıyorsun babaanne bugün?
Sarımsaklı köfte var. Sarımsaklı köfte yapıyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi ayran içiyorum ben de.
Bazı
<laughs> Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
yapma şimdi.
Az sonra yiyeceğim yaptığında. Değil mi babaanne?
Hı. Şöyle sarımsaklı köftemizi önce bulgurunu ısladık, baharatlarını ekledik. Şimdi şöyle kendisini de yoğuruyoruz. Yusuf niye öyle yapıyor?
Merhaba dayılar, neler arkadaşlar.
Şimdi hamurumuzu yoğurduk.
Şöyle gördüğünüz gibi babaannem.
Şöyle çok güzel bir hamur oldu. Sizlere göstereyim. Şimdi sarımsaklı köftemizi yapmaya başlayalım. Şöyle yuvarlayarak şu şekil.
Ble.
Yapma Yusuf. Yusuf sen nereye tutuyorsun şeyi?
Aa, çorabıma döküldü.
Böyle hepsini bu şekil. Şöyle yapayım, daha sonra pişireyim.
En sevdiğim yemek arkadaşlar bu dolma ve sarma.
Ay, dolma sarma olur mu Yusuf bu?
Babaannem yemeklerden çok iyi anlar arkadaşlar.
Buyurun gelin hep beraber yiyelim de.
Ceyhan dayı.
Evet, şimdi kaynamış olan suyumuzun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekledik. Şimdi biraz da limon tuzu. Şöyle karıştıralım. Şöyle yapmış olduğum köfteleri içerisine aktarayım. 6 tane domates rendeledim. Bir baş sarımsak. Şöyle maydanozumu da hazır ettim şimdi. Bunu kaynayan suyumuzun içerisine yavaş yavaş ekleyelim. Bu pişsin, daha sonra sosunu pişirip içerisine aktaracağım.
Merhaba arkadaşlar, şimdi babaannem pişiriyor.
Şimdi tenceremize şöyle yağımızı ekliyoruz, zeytinyağı. Yağ ısınsın, daha sonra sarımsağıyla burada köftemiz şöyle haşlanıyor. Sarımsaklı köfte. Şöyle pişsin. Şimdi ısınan yağımızın içerisine sarımsağımızı ekleyelim.
Şöyle gördüğünüz gibi sarımsak. Ve babaannem.
Sarımsak biraz yağda şöyle kavrulsun. Daha sonra salçamızı ekleyelim.
Şöyle gördüğünüz gibi. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi sarımsağımızı yağımızı ekledik. Şöyle salçamızı koyuyoruz. Salçamız da şöyle yağda biraz kavrulsun. Daha sonra şu yapmış olduğumuz domatesimizi şöyle içerisine aktaracağız. Sana şeysiz alayım mı çocuğum?
Hı?
Domatessiz. Heh. Şimdi domatesimizi aktaralım.
Sosumuz iyice pişsin. Şimdi buna şöyle bir kimyonumuz, kırmızı biber,
Çok da konu var anne.
biraz da karabiber ekleyelim. Şimdi biraz da nane. Bu naneyle de pişsin. Burada da şöyle sizlere göstereyim.
Siz de yapın, siz de yiyin.
Şöyle pişiyor. Sarımsağımız kaynadıktan sonra suyunu biraz süzerek içerisine aktaracağım. Şimdi bunu, evet, şimdi pişen köftemizin içerisine şu yapmış olduğumuz sosumuzu içerisine aktaralım. Şöyle mis mis arkadaşlar, çok güzel oldu. Şöyle bununla beraber de şöyle bir iki defa kaynasın. Daha sonra kapatalım. Üzerine servisi yaparak maydanozumuzu üzerine ekleyelim. Şöyle sizlere göstereyim. Çok güzel oldu. Evet, şöyle servisimizi yaptık. Yemeğimiz hazır oldu. Afiyetle yiyeceğiz. Şöyle sizlere göstereyim. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız.